Biz geldik damat.
Oo, hoş geldiniz.
Bugün mühlet bitti, her şeyi hazırladık.
Zahmet ettiniz ya.
Ne demek koçum?
Seni eğlendirmek istiyoruz.
Önce seni bir cüzal eğlendirecek, sonra da...
İsmail! Gidelim. Rakı sofrası bizi bekliyor. Aslan damadım, bilir misin bıçak horonu nasıl oynanır?
Oo, ben en hızlı soğan doğrayan köfteciyim. Horon da ne ki? <laughs>
Dikkat edin, dilim dilim doğrayın onu ama herkes kaza sansın.
Sen meraklanma.
Geçmiş olsun kardeşim. Acemisin galiba. Bir daha oynama, he mi canım? Hadi bak. Temel amca nasıl, becerebiliyor muyum?
Ha şu pok yiyene bak. Ben böyle ustasını görmemişimdir da.
Onun işini çemençe değil, tabanca bitirir. Uy!
Acemisin kardeşim, ben seninle oynamam artık. Temel Reis, bunların işi tamam.
Ula şimdi de ben senin işini tamam edeceğim. Ula, dur kaçma dedim sana! Ula kaçma da vurayım, dur!
Ne oldu? Gene mi bizimkiler?
Evet. Kovalamacı oynadık bütün gün. Kafaya koymuşlar, temizleyecekler beni. Ne istiyor bu adamlar benden ya? Kimsenin tavuğuna kış demedik hayatta. Ufak bir kusurum var. Her boka maydanoz olurum. Ama maydanozsuz köfte yapılmaz ki. Üstelik senin başını da belaya soktum. Köyüne kaçıyordun. Belki bir sevdiğim vardı.
Yoktu. Bizimkilerden kaçtım. Çok eziyet çekiyordum. Başlık için evlendireceklerdi, dayanamadım.
Keşke evlenseydin kız. Sahici bir kocan olurdu.
Bugün avukat geldi. Bütün paramı bankaya yatırmış. Ben hesap bilmem dedim. Kocam bilir dedim. Şu kağıdı imzalattı bana. Bütün param senin üzerindeymiş. Al.
İstemem. Ben köftelerimden başka hiçbir şey istemiyorum. Ama sizinkilerle bizimkiler benden ne istiyorlar anlamadım. Ben yapacağımı bilirim.
Ne olur ağlama.
Ne ağlaması be? Soğan gözümü yaşarttı. Ben gidiyorum.
Peki ben ne olacağım?
Galiba dul kalacaksın.
Elveda meyhaneci, artık kalamıyorum.
Ne kadar adisin Zühtü, ne kadar! Masum karını öldürmeye kalktın. Taş kalpli Zühtü. Hiç utanmıyor musun lan kendinden? Yok yok, utanıyorum. Başka bir çare bulmam lazım.
Sarhoş olamıyorum.
Kardeşim, ben nasıl olsa ölmeyecek miyim? Öleceksin. Peki, kendim ölsem daha iyi olmaz mı? Olur.
Sarhoş
Ulan aferin be! Bu yaşta bu zeka! Tamam arkadaş, kendimi öldüreceğim. Oh be! Ölünce ne kadar rahatladım. Kendimi öldüreceğim. Ne?
Elveda meyhaneci, artık
Kalamıyorum, bir başkayım bu akşam. Sarhoş olamıyorum. Başım sağ olsun.
Bir kişilik yer rica ediyorum.
Nasıl olsun?
Vallahi biraz manzaralı olsun.
Lüküs mü olacak, ikinci sınıf mı?
Arka balkon yok mu?
He? Ne arka balkonu?
Yani yüksek bir yerde olsun.
Peki ölünün adı?
Zühtü.
Soyadı?
Karışan ama meraklı köfteci Zühtü diye yazın, herkes tanır.
Cenaze nerede?
Burada.
Nerede hani?
Kısmet olursa cenaze ben olacağım. <laughs> Evet.
Sen mi?
Yarın ölmeyi düşünüyorum da sizden bir ricam var. Çelenk gönderilmez. O parayla köfte alıp dağıtılsın. Borcum ne kadar?
Altı yüz lira.
Peki canım. dört yüz, beş yüz, altı yüz. Al canım. İyi günler.
Ben komiser Niyazi.
Komiser bey, az önce bir mezar satın alındı. Ölünün adı Meraklı Köfteci Zühtü.
Zühtü mü? Vah yavrum vah! Ölüm sebebi neymiş?
Şey, yanlış anlattım galiba. Mezarı satın alan Meraklı Köfteci Zühtü.
Demek ki ölmedi. İyi ama beni niçin aradınız? Herkes mezar satın alabilir.
Efendim, mezarı kendisi için aldı ve kendisinin öldüğünü beyan etti. Yani akli dengesi bozuk.
Vah zavallı! Fıttırdı demek.
Mezarımı derinde kazın, dar olsun yar yar, dar olsun yar yar dar olsun. Ben ölürsem sevdiceğim var olsun yar yar, var olsun yar yar var olsun. Ray ray ram, ray ray ram, ray ray ram tarari ray ram tirari ray ram. Evlerine. Oo, hoş geldin abi. Bak ben sözümde durdum. Artık kimsenin işine karışmıyorum. Mezarımı bile kendim kazıyorum.
Oğlum, sakin ol canım, korkma bizden.
Korkmam abi.
Ah be oğlum, ah be Zühtü, dinlemedin beni. Maydanozluk yüzünden bak ne hallere düştün.
Beni boş ver abi. Senin de mi cenazen var? Başın sağ olsun.
Ben senin için geldim oğlum.
Erken geldim be abi. Daha mezarımı bitiremedim ki. Mezarımı derinde kaz...